Güzel.
Çocuk sanat merkezini çok seviyorum.
Parmaklarınla piyanoya dokunduğunu, bir şeyler öğrendiğini gördüm ama.
Ya.
Burayı çok sevdim ben.
Atölyeler çok keyifli oluyor. Hem müzik alanında hem resim, dans, drama alanında hem de burayı tanımış oluyorlar.
Buraya gelip kendilerini keşfetmelerini sağlamaya çalışıyoruz bizler öğretmenler olarak. Bir sürü pırıl pırıl çocuğa yol olabilirsek, ışık olabilirsek ne mutlu bize.
Çok güzel bir nimet gibi de görüyorum ben bunu. Çocuklar hem etkinleş, etkinlik yapıyorlar, hem kendilerini tanımaya fırsatları buluyorlar. Hem de hangi müzik dalına, hangi enstrümana bir yatkınlığı var onları keşfediyorlar.